Devlet halkını, milletini, devletini, reayasını koruyacak. Korumaya memur mecbur. İnsan ki eşrefi mahluktur. Fitne olunca, hayatın akışını bozunca şeriat, devlet onu öldürür diyor da köpek sokaklara hakim olur da çocuklar okula gidemez, gidenler eve dönemez. Bu derece aciz olursa o köpek insan için öldürülmez mi? İnsanın selameti için, hayatın tabii akışı için öldürülüyor. Katil, mücrim, zalim, ırz, namus düşmanları. Bunlar bu ayete göre öldürülür. İnsan öldürülür, insanın selameti için de. Ya köpek öldürülmez mi? İslam hayvan hakkını 15 asır önce ilan etti. Ama hayvanın nereye kadar hakkı var? İnsanın hukukuna tecavüz söz konusu olunca orada biter. O zaman şeriatın hükmü nedir? O hayvanlar ya tecrid edilirler ya da o hayvanlar devlet tarafından öldürülür kardeş. Öldürülürler. Devlet bunu yapar. Ama şimdi köpek maması fabrikası olanlar, besleyenler, satanlar, milyar dolarlık bir bütçeye sahip bu piyasa. Dolayısıyla köpekler ve onların mamalarını üretenlerin hatırına her hafta kaç tane çocuk köpek korkusuyla, sokak köpeklerinden korkarak kendini arabanın tekerleri altına atıyor. Bu bir cinayettir. İslam'a göre İslam devleti başkanı buna müdahil olmalıdır. Ya tecrid, eğer tecrid de bunun önüne geçilmiyorsa o zaman ne yapacak? O zaman o köpekleri itlaf edecek. Yani kimse ya İslam'da bu nasıl olur demesin. Resulullah Aleyhisselam buyurmuyor mu? Bir köpeğe su veren ondan dolayı cennete girecek. Susuz bir köpeğe. Yani bu kadar yerine göre köpeğe su vermenin ecri var. Ama çocuklara saldırıyor, öldürüyor, parçalıyorsa Allah bu alemi insan için yarattı. Bütün bir mahlukat insana hizmete memurdur. وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا. Her şeyi Rabbul Alemin insanın emrine verdi kardeşlerim.
Bu sohbetlerimizi sürdürebilmemiz için lütfen bu videonun altındaki süper teşekkür butonuna tıklayarak destek olun. Sizin katkılarınız sohbet kanalımızın devamlılığı için son derece önemlidir. Hayra vesile olan, hayrı yapan kimse gibidir. Daha geniş kitlelere ulaşmamız için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.